Soğmatar Antik Şehri Şanlıurfa'dayız. Burası Sin Tapınağı'yla ünlü. Sin'in biricik oğlu Şamaş, Güneş tanrısı, Sümer tanrısı. Şamaş'ın başından çıkan güneş ışınlarına dikkat edin. Size kimi hatırlattı? Evet, Yunan'daki Helios. Helios'un neden 4 tane atı vardır? Mahşer'in 4 atlısı. Bu atlar neden birbirinden farklı? Atlar ile güneş arasında çok önemli bir ilişki var. Evet, güneş ve dünyanın buluştuğu çok özel 4 güne geliyoruz şimdi. Gün dönümleri ve ekinokslar. Dünyanın 23,5 derecelik eğimini de hesaba katarsanız 4 mevsim. Mistik 4 sayısından devam edelim. Dinlerdeki 4 baş melek. Meleklerin kanatlarını unutmayın. Peki bunu astrolojik haritanızda nasıl görürsünüz? Cevabı sadece antik astrolojide. Helios'un 4 tane atı vardı. Peki bu atları en son ne zaman gördük? Paris Olimpiyat açılışında. Hem de melek kanatlarıyla bize mahşerin 4 atlısından birini gösterdiler. Peki ya Şamaş'ın kafasından çıkan güneş ışınları değildi, bir istiridye kabuğuysa? Evet, Şamaş'ın kız kardeşi İnanna, Venüs. Antik Yunan'daki Afrodit'in bir istiridye kabuğundan doğduğunu biliriz değil mi? Hemen yanında Ay tanrısı, babası Sin. Antik çizimlerde bir kayığa binerek geldiği gösterilir. Hilal sembolizması çok önemlidir. Bunu aklınızda tutun. Binlerce yıllık antik mühür üzerinde en sağdaki çizim yüzünün yandan görünümü. Aynı görünüm bu antik şehirde de kayanın içine oyulmuş. Ey Sin, ey Şamaş, muhteşem bir antik şehir. Soğmatar Antik Şehri, Şanlıurfa'dayız. Yedi tepe üzerine kurulmuş, aynı gökyüzündeki yedi gezegen gibi. Antik şehrin altındaki dehlizlerde sunaklara ve mezarlara ulaşabilirsiniz ve hatta binlerce yıllık duvar çizimlerine de. Sağdaki çizimin başının üstündeki hilal sembolizmasına dikkat edin. İşte antik astroloji ve arkeoloji birlikte çalıştığında böyle sonuçlar ortaya çıkar. Peki sizin haritanızda bu 4 özel nokta nerede? Cevabı sadece antik astrolojide.